I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.
Herkese merhabalar. Nasıl olmuş, görüntüleri beğendiniz mi? Artık bizim kanalımızın da bir drone'u var. Artık böyle havadan görsel alabileceğiz. Ve bu da size tabii aktarılacak. Bu haftaki konuğum annem. <laughs>
Selam.
Bir saniye, içeri girmeye çalışıyorum.
Gelir gelmez buzdolabı siliyoruz.
Evet. Annemin gelmesi demek eşittir karavanlı temizlik demek. Ben geçen hafta temizlik yaptım ama annem yine beğenmedi.
Ben
Komple buzdolabını boşaltıyor.
buzdolabı çok kötü.
Ben tabii internette okuduğum kadarıyla bunun içine, bu normalde bu gördüğünüz Türk kahvesiydi. Buzdolabı çalışmadığına kokmasın diye Türk kahvesi konur diye bir yerde okudum. Yanlışmış. Yalan. İnanmayın. Ben yaptım, siz yapmayın.
Allah.
Kahvenin son aldığı hal. Şöyle göstereyim size. Şuradan bir falıma bakabilir misiniz? Şöyle göstereyim. Bir tane uzun ince bir yolum var. O yolu galiba bu hafta kullandık. Biz normalde <laughs> karavanda en büyük problem kesinlikle kalacak yer problemi.
Bayağı gittik.
Saat bugün ikide çıktım işten. Hatta iki iki buçuk gibi çıktım. Fakat ilk Çamlık'a gittik. Karavan yavaş yavaş böyle toprağa gömülmeye başladı.
<laughs> Kaçtık.
Buradan gidelim dedik. Sonra ee, neydi o emir bir şey?
Ercik mi?
Edri, e, Emrit mi?
E,
Edrit mi?
Ecrit, Ecrit, Ecrit. Bize inanın.
Neyse, konumuz o değil.
<laughs> Bize inanın.
<laughs> Konumuz o değil. Dur dur bölme şimdi. Biz gittik Çamlık'a. Araç gömülecek gibi oldu. Sonra oradan çıktık falan filan derken biz şu an Yalı Çiftlik'teyiz. Biri buradaysa, burası Çamlık'sa şu an tam aynı hizada. Ee, Meridyen miydi ya o? Meridyen'di. Sanırım Meridyen'di. Yanlış hatırlamıyorsam. Ben mezun oldum. Çok oldu. <laughs> Aynı böyle aşağı indik. Şu an biz Yalı Çiftlik Gerenkoyu'ndayız. Her zaman burası benim en sevdiğim lokasyon.
Allah'tan fazla yağ kullanmıyoruz o.
Böyle. E tabi biz bu yağı ne zaman doldurduk?
Başladığımızda.
Hadi canım, ta Efes'teki turda doldu. Doğru.
Evet, evet.
Aa, karavanda işte yağ tüketimini azalttık.
Hayır, normal hayatta da biz hiç yağ yemiyoruz.
Artı hayatımızda tabi yağı çıkarttık. Ben şuraya koyayım. Hı. Artık karavanımızda birden çok çekim açımız var. Her şeyi ayarladık. Her şey sizler için. Yapmanız gereken tek şey şu sağ altta abone ol tuşuna basmak ve like atmak. Çok teşekkür ederiz efendim.
Kahvenizi, çayınızı aldıktan sonra bizi seyretmek.
Evet. Duydunuz. Şimdi anam ben çok açım. Yemek yiyelim.
Orçun. En sevdiğim bu işte.
Evet Çiğdem Hanım. Burada ne var? Kıyma var.
Oh.
Burada ne var?
Adana kebap.
Adana var.
<laughs> Adana. Meşhur Adana.
Şimdi
Hop.
burada domates var. Onda ne var?
Bu şey salata.
Sen evde salata mı yaptın?
Ya ben kendime yapmıştım da.
Ha.
Yiyemeyince.
İyi, sen onu yap o zaman, ben de salata yapayım.
Tamam.
Bu arada şöyle bir parça yaptık buraya.
Salataya da soğan koyar mısın?
Koyacağım zaten. Mor soğan koyacağım ama ondan koymayacağım.
Ha, mor soğan.
O benim mideme dokunuyor.
Ciddi misin?
Evet, mor soğan bir şey yapmıyor. Şuraya ekstra tezgah yaptık. Instagram'dan takip edenler bilir belki. Yani bu da demek oluyor ki bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Dikkat, ürün yerleştirme. Neyse. Biz tabi bıçağımızı evde unuttuğumuz için. Anne göster bakayım bıçağını. Şöyle bir.
Adam keser.
O her şeyi keser ama dikkat et, çok sıkıntılı duruyor bura.
Yok yok, bir şey olmaz, ben alışkınım.
Böyle bir kasaturamız var. Annem şimdi o zaman köfte yapacak. Ben de bu sürede salata yapayım bari. Çünkü çok açız. Hadi bakalım.
Çok dolandık çünkü.
Ya gerçekten yer bulmak problem ya.
Çok dolandık. Koca ormanların yanından geçip girememek çok acayip bir şey.
Koca koca ağaçları gördük ve biz hiçbir şey yapamadan batarız diye
Ama battık.
yanından geçtik. Ya ufak bir battık da yani o kadar abartılacak bir şey değildi.
Battık yani.
O araba oraya girerdi.
Bilmiyorum.
Hala aklım orada benim. Neyse salata yapalım hadi.
Öyle.
E sen şimdi bana bunları verdin buraya ama kap vermedin. <laughs>
Orçun onu ver, bunu ver, şunu ver. Ondan sonra salatayı kim yaptı?
Ben yaptım.
Abu.
E resmen kameralara oynuyorum. <laughs> Hadi hadi.
Vallahi bilemem senin neye uğradığını da. Evet. Şimdi şuna yap, sonra kaba koyarız. Ah. Şuna koy.
Bunu da görmüştüm. Çok güzeldi. Çok da büyük kolaylık. Baksana.
Ben onu hiç kullanmadım biliyor musun ha?
Ben de, ben kaç kere kullandım burada.
Evet sen kullandın. Bir önceki videolarda Efes videosunda zaten abi onu kullanıyorum.
Evet. Baksana güzel yapıyor. Anladım.
E sen su bölümündesin. Bunları yıkadın mı?
Tabii ki.
Ya Çiğdem Hanım yemin ediyorum var ya. Hepsini mi doğrayacağım?
Hayır. Az az al biraz biraz. Zaten hepsini bitiremeyiz ki. Roko da var orada. Hatta ben bir tane çalayım. Karavanda da olsa bulaşıkları.
Çok hamaratım. Önce salatayı bitirdim.
Bulaşıklarımız var bak.
Şimdi de köfteyi yapıyorum. Arkadaş yemin ediyorum var ya. Her eve benden lazım.
Ya her şeyi sen yapıyorsun ya Rabbim, evet çok şükür hamdolsun.
Niye? Videoda şu an öyle gözüküyorum.
Ne güzel. <laughs> Evet güzeldi.
<laughs>
<laughs> Güzel güzel evet her şey. Benim oğlum hamarattır ya. <laughs> İşine geldiği zaman.
Tamam bu hazır.
Tamam hadi kızartalım.
Hadi.
Şey.
Görebiliyor musunuz? Yine göremiyorsunuz ki ya. Buna bir çözüm bulacağım ben.
Bir dakika. Bir dakika.
Ay.
Niye göremiyorlar?
Anne bak bana suikast hazırlıyorsun. Bu masanın ucundaydı. Az daha düşüyordu bak.
Düşmez.
Şahitsiniz.
Düşmez.
Çok mu büyük oldu?
<laughs> Biz yiyeceğiz nasılsa.
Büyük olmadı bir kere. Bir kere.
Kalbinde
Bir kere de pişer işte.
bir kere. <laughs> Ama iki tanesi sığar mı oraya?
Anne bunu böyle yaparsın. Al sana iki tane. Neyse of aman.
Evet şunu nasıl kısacaktık?
Ah.
Tamam.
Anam bunlar pişti.
Evet.
Burada, burada da benimkiler pişti.
Aynen.
Hadi bunları alalım.
Hadi bakalım alalım.
Hadi bakalım anam. Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Salata harika olmuş Orçun.
Bakalım nasılmış.
Salata harika olmuş. Gerçekten çok güzel olmuş. Salatana bayıldım Orçun.
Güzel olmuş evet.
Çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun anam.
Hı.
Ne yapıyorsun canım anam?
Gözümün sapını yine koparttım.
Ne oldu gözüne?
Sapını. Allah'tan ben yapıyorum ve milyon <laughs> tane yapıyorum. Koparıp koparıp değiştirip duruyorum.
Göster bakayım nereden koptu.
İpinden koptu.
Ha.
Ama bağladım şu anda. İyi.
Canım anam ya. Vallahi yapamayız. Canım anam günaydın.
Günaydın.
Kahve hazırlamışsın.
Evet. Hazırladım.
Vay çok şık. Bunların ama buraları açılıyor.
O bilmiyorum valla o kadarını. Daha ilk defa yapıyorum ben onu.
Harbi mi ya?
Evet.
Fındıklı mı bu?
Bilmiyorum. Kahverengili olandı şu.
Ha, çikolatalı.
Çikolatalı mıymış bu?
Evet.
Ben süt de getirdim yanımda.
Manzaramız nasıl?
Oh mis.
Çok iyi ya.
<laughs> Çok güzel.
Böyle yavaş yavaş koyuyoruz ki.
Mehmet Bey'le yapmışsınız değil mi bunu?
Allah. Evet, Mehmet abiyle yapmıştım. Şunun ayağını düzeltsene diğer tarafındaki. Ha, onu onu dışarı çek. Heh, evet işte bu.
Ha, onun için.
Böyle yavaş yavaş. Evet, Çiğdem Hanım'ın bana kahvaltı için verdiği görev. Bunu böyle sermekmiş. Ama tek elle biraz zor oluyor. Ama olacak. Evet, oldu. Evet. Hı. Birinci görev tamam. Evet Çiğdem Hanım, sırada ne yapacağız? Söyleyin.
Biber közleyeceğiz.
Biber mi közleyeceğim?
Evet.
Neden?
Çünkü öyle hayal ettim evdeyken.
Dur bakayım, içeri gireyim, çok güneş. Ha.
Onun için bu Charleston biberleri getirdim.
Tebrik ederim Çiğdem Hanımcığım.
Benim çekelim.
Evet Çiğdem Hanım, sabahınız nasıl geçiyor?
Çok güzel.
Ne yaptınız, anlatınız.
Deniz kıyısında yürüdük. Sabah kalktık.
Elini yakacağım, dikkat et.
Hiçbir şey olmaz.
Anne, ateşin çıkacağı yer bırakmadın ki.
Bir şey olmaz.
<laughs> Ateş çıkamıyor.
Çıkar.
Çiğdem Hanım, ateş de sizce su gibi midir?
Buyur. Bu nasıl bir soru?
Ateş de neden?
Bu nasıl bir şey?
Su gideceği yere bulur ya.
Ha.
Ateş çıkacağı yere bulur mu?
O bana bir şey yapmaz. O bana hiçbir şey yapmaz.
Ateş mi? Şu ocağın üstüne bir koy bakayım elin ne oluyor. <laughs> Hadi bakayım.
Ya roka bırakmadın mı akşam?
Anne az doğra dedin, az doğradım ama az getirmişsin çünkü.
Hayır, roka getirmiştim ama geçmiş.
Yedik işte hepsini, ne yapayım yani.
Yedik içtik. <laughs> İyi bakalım.
Çiğdem Hanımcığım yani ne yapayım yani.
Canın sağ olsun.
Çiğdem Hanım tabak verin de şuradan tabak da götüreyim bari.
Sabah.
Ha.
Kahvaltı için. Hop hop hop.
Lütfen ocağımı kirletmezsek çok iyi olur. Daha yeni temizlik yaptım malum biliyorsun.
Kirletirsek temizleriz Orçun Bey.
Vay. Bu halk bu yemeği elle mi yiyecek? İki tane çatalımız kalmış.
Burada da var.
Büyük ver ya, küçük küçük olmuyor.
Şimdi melemeni kim yapıyor?
Sen yapıyorsun.
Sen yapıyorsun tabii. Ben mi istedim?
Sen, ben yapamam.
Neden?
Ben menemen beceremem.
Allah Allah. Sanki bir videoda yapmıştım.
Hangisini?
Melemeni.
Menemen yapmadım ben.
Ne yaptın? O menemen değil miydi? Domates, biber, üstüne yumurta.
Bilmiyorum. Hatırlamıyorum.
Evet. Biber gerçekten çok güzelmiş. Çok et.
Çiğdem Hanım bırakın ben doğrayayım.
Ay ah peki buyur. Buyur.
Sonra ekran karşısındakilere diyorsun ki her şeyi ben yapıyorum.
Evet, her şeyi sen yapıyorsun. Doğru söylüyorsun.
Şu biberleri kalın kalın doğrayalım da ayıklaması kolay olsun.
Hayır, kalın doğrama.
Acı mı bunlar?
Hayır, çok güzel biber. Etli etli, tatlı tatlı. Recep benim istediğim biberi almış. Çok güzel. Lütfen dikkat edin. O kadar da küçük yapma annem.
Çiğdem Hanım yani bir küçük doğrayın diyorsun yani.
Abartma. Ama hayatım yani sen de var ya, kısıra koymayacağız. Menemene koyacağız alt tarafı.
Al o zaman. Al. Görüyorsunuz çok zor şartlarda yemek yapıyorum.
Çok zor, çok.
Bunu da mı içine koyacağım?
Evet. Nereye koyacağız bebeğim?
Şu an insanlar çıldırıyor.
Neden?
Soğansız melemen mi olur diye.
E, soğanlı da olur, soğansız da olur. Biz ikisini de seviyoruz. Ama şu anda soğan koymadık.
Neden koymadık?
Koyayım mı? Vereyim mi?
Koy ya, koy boşver.
Ama önce onu kavrulması gerekiyor.
Ya ne fark eder, soğan bunu nereden bilecek?
<laughs> Yeniydi, güzeldi. <laughs> Soğan nereden bilsin ki? Ay Orçun ya. Şu anda yapıyorum.
Evet Çiğdem Hanım, soğanlar da hazır.
Evet. Onları böyle kocaman mı doğradın?
Ha, niye?
Küçük küçük doğramadın mı? Neyse tamam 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 bırak.
Küçük mü doğranacaktı?
Doğramışsın artık, bırak.
Sıkıntı yok Çiğdem Hanım. on saniye.
Salataya soğan mı koyuyorsun? Menemene koyuyorsun soğanı. Eline dikkat et. Ey Orçun ya. Orçunum ya.
Onu da alacağız Çiğdem Hanım.
Ne?
Akü.
O her zaman çalışacak mı o zaman?
Evet.
Aküye mi bağlı bu? Hayır, onun için demedim. Yani akülerimiz <laughs> Hayır, akülerimiz var, güneş enerjisi de var.
Doğadan alıyoruz anne gücümüzü. Yetmiyor.
Ay yetmiyor. Şu jel akü dediğin değil mi?
Anne bunlar sulu akü. Evet, bendekiler sulu akü.
Jel, o sorduğumuzu alacağız.
Jel akü alacağız.
Onlar da çok pahalı ama.
Gönül ister lityum almak ama lityum da çok pahalı.
Ha, lityum çok iyiymiş. Öyle duydum evet.
Evet. Bir tanesi iki tane jel aküye bedel. Ve bitmiyor kolay kolay ve çok çabuk doluyor.
E, lityum akü ne kadarmış?
<laughs> on üç on dört bin lira tanesi.
Bir tane yetiyor mu o zaman?
İki tane lazım minimum.
Sen de her şeyi çok istiyorsun.
Onu iki tane alıp iki, dört tane de güneş panelini çıkartıyorsun. Bir daha elektriğin bitmiyor. Hadi bakalım şunu yakından göstereyim.
O zaman yapalım.
Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz ee, şey, nasıl anlatayım?
Kapatma. Kolektif yapılmış bir melemen.
Ee, salata melemeni.
Hayır, çok güzel olacak.
<laughs> Yumurta kırınca bu melemen olacak.
Evet.
<laughs> Ama salata gibi duruyor.
Şahane olacak, şahane.
Üstünü kapa da.
Ya salata olsun da.
Aslında melemen de bir salata ya.
E, evet. Yani domates.
Sadece pişmiş yumurta kırılmış hali.
Evet.
Ne farkı var yani?
Evet.
Yani koy kapağını da annem. He. Çiğdem Hanım.
Efendim.
Açın da bir bakalım pişmiş mi?
Bakalım.
Hadi bakalım.
Oo, bu ne diye bağırıyor. <laughs>
Bu bir şey diye bağırmıyor.
Bu beni ye diye bağırıyor. Beni ye, beni ye, beni ye.
Güzel olmuş ya. E buraya biriktirmişsiniz Çiğdem Hanım.
Evet.
Bunları kim götürecek ya? Ben mi götüreceğim?
Tabii ki sen götüreceksin. Ben oradan kapatmadan geçemem çünkü.
Hadi gidelim bari. Tamam. Hadi gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Çiğdem Hanım, buradan almaya başlıyorum ben.
Allah.
Şu bir. Bu iki. Bu ne?
Orada bir tane tabak var ya.
Ekmek mi bu?
Tabağı böyle. Bu olmuş mu sence?
Olmuş olmuş evet. Şu bardağım. Bu diğer bardak. Bu diğer tabak. Şunu alacağız. Onu onun yerine.
Bu sıcak ya Orçun. Alma hayatım. Onu menemeni koyacağız.
Hayır, sen şunu al. Bak beni fazladan hareket ettirttin.
Ansızın hareket etti.
Evet. Bir adım daha fazla hareket ettim.
Allah'ım. Şunu da al.
Bu da tamam. Bu da son.
Tabağı da al. Ay bardağı.
Hadi bakalım artık kahvaltıya.
Oy. Kısa çöpü çeken bulaşıkları yıkar.
E, e. İkisi de kısa çöp anne, sen yıkıyorsun. <laughs>
<laughs> Yaşasın.
İşte kısa çöp.
Sen kazandın.
Neden?
Bulaşıkları yıkar dedim. Kısa çöpü çeken bulaşıkları yıkar dedim.
Hayır ya.
İnanmıyorsan videonun başına.
Hayır hayır.
Evet.
Ya dün ben yıkadım, şimdi sen de.
Evet.
Hadi. <laughs> Hadi hadi tamam hadi tamam hadi.
<laughs> Ama sen mızıkçılık yapıyorsun.
Tamam bırak, yıkarız sonra.
Hadi hadi. <laughs> Sonra ben de dün akşam demiştim <laughs> sabaha bırakalım diye.
Hadi hadi bırak.
<laughs> Ama sen yıkamıştın. Ağır Orçun'u.
Anam yine yemek hazırlıyorsun.
Yine yine yeniden.
<laughs> Ama şaka maka biz her videomuzda böyle devamlı yemek yiyor gibi gözüküyoruz ama aralarda en az altı yedi saat geçmiş oluyor.
Evet.
Bakar mısınız? Hava bozdu. Yağmur geliyor <laughs> dediğim bulutlar geliyor sonunda. Şimdi
Sazlık bölge sazlık.
yan tarafta da bir araba battı burada. Ben de halat olsa çekerim de onu. Bende halat yok. Değil mi Çiğdem Hanım?
Evet. Evet sen yaparsın. Evet.
Ben yaparım tabii. Yolda kalana yardım etmek lazım. Baksanıza. Şuraya iyice gömüldü. Ama ben olsam ben yaparım. Yolda kalana yardım etmek lazım demişler. Zor durum. Yani dün hep aslında bunu düşündüm var ya, biz batsaydık o ormanda nasıl çıkardık diye düşünüyordum ama ben devamlı habire offroad videoları izlediğim için bir şekilde böyle tahta mahta koyup taş koyup o zemini böyle tutunacak bir hale getirirdim.
Hmm. Biz kesin batardık. Batardık. Söylüyorum.
Ama internette satılıyor ya, plakalar var. Çok güzel plakalar var. Neyse dur bakalım, izleyelim nasıl çıkacaklar. <laughs> Anam sen şunları bir alsana.
Sana. Ne onlar?
Bu gazoz. Heh, sen bunları al, ben bunu çekeceğim.
Ya neden hep dönüş diyor ya? O kişi anca o çıkarır onu.
Kamyon anne, bu kamyon.
Yani. Anca o çekerdi. Ben dedim.
Ne yapıyorsun anne?
Bulaşık yıkamaya gideceğim.
<laughs> Hadi yıka da gidelim.
Tamam.
Yeter, güneşimizi batırıyoruz. Yarın iş var.
Ama en güzel saatler aslında var ya.
Arkandaki maviliğin güzelliğini bir görsen
Evet. Çok güzel saatler.
videoda görürsün.
Niye videoda göreyim? Ben burada bakıyorum zaten.
Ha, tamam işte sen de maviliğin birleşimini görürsün.
Hı. Gerçekten güzel.
Manzaramın manzarasını görürsün Çiğdem Hanım.
Evet gör.
Hadi bakayım.
Hadi yayla. <laughs>
<laughs> Hadi toplanalım da gidelim yavaştan. Ben de buraları toplayayım bari. Hadi. Hoppa. Şimdi dolapları kontrol ediyoruz. Yola çıkacağız. Artık hazırız. Dışarısı tamam. Bura, bu tamam. Burası tamam. Onlar tamam. Şu invertörümüzü kapatıyoruz. Ki Yolda iki yüz yirmi ihtiyacımız yok. Kapattık. Şimdi bir de tüpümüzü kapatalım. Şuradan tüp tüp tüp. Bir saniye. Amma açılmış bu tüp. Evet. Gazımız da kapalı. Anne hazır mısın? Şimdi bir de yolculuk modumuzu da açtığımızda artık hazırız.
Çok hazırım.
Hadi artık gitme zamanı. Şimdi suyumuzu kontrol ettik. Suyu da kontrol ettik. Taktık tıpamızı da. Anam hadi. Ne oldu? Ha tamam, alırız onları. Hadi bakalım gidiyoruz. Evet anam, eğlendin mi?
Çok çok güzeldi.
Sizler eğlendiniz mi?
İnşallah. <laughs> Çok eğlendim.
Evet, bir bölümün daha sonuna geldik. Yine
Oğluşumla beraberiz. Ne eğlendim. Çok güzeldi. Güzel bir tatil oldu.
yeni <laughs> yeni bir bölümde tekrardan buluşmak dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Lütfen unutmayın.
Yani beğendiyseniz bir de yorum atarsanız çok güzel olur. Siz zaten neler <laughs> yapacağınızı biliyorsunuz. Tek destek olmanız gereken şey bu. Çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Yarın,
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi davranın.
yarın bomba gibi başlıyoruz işe.
Tabii güzel bir hafta bizi bekliyor.
İnşallah.
Kendinize iyi bakın. Bye bye.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs>